Diyelim, nasıl diyelim?
Aynen öyle vallahi. Şimdi toplandıysak o zaman ben bir başlayayım, sonra konudan ben açıklamalarımı ve güncel bilgilerimi şöyle bir aktarayım. Bir toparladım bugün ilk defa. Çünkü piyasa hakikaten karışık. Sonra hem muhabbete devam edelim Akif Hocam müsaade edersen, hem de belli konularda özellikle küçük yatırımcıyı hep devamlı uyardığım birkaç tane konuda, özellikle tek bir konuda bir uyarı yapmak istiyorum. Tekrardan dinleyicilerimize bir yatırımcı olarak bu piyasaların en kötü günlerini dahi, yani bundan çok daha kötülerini, bugün kötü bir gün değildi bizim gibi insanlar için değerli arkadaşlar, bilginiz olsun. Kötü tank geçti üzerimizden diyoruz ama biz öyle dönemler yaşadık ki borsanın 20 binden 5 bine düştüğü dönemlerde de ben borsanın içerisindeydim. Hep o yüzden diyorum sizlerle bizim farkımızın, bizim en büyük farkımız özellikle borsaya yeni giren, yani 2020'den sonra borsada pozisyon almış olan arkadaşlarla benim en büyük farkım, benim üzerimden tank değil ülkeler, şehirler geçti. Geçen de anlattım yani o videoyu çekerken de güzel bir videoydu. Yani bu borsa, bu piyasalar önce bize kaybetmeyi öğrettirdi. Önce kazandırdı. Sonra dediler ki böyle kolay para kazanılmaz. Yok, yanlış. Sonra o parayı bizden aldılar. Daha sonradan biz piyasaların dinamiklerini öğrenmeye başladıktan sonra bu piyasada para kazandık. O yüzden bunları yaparken de belli kurallar silsilesiyle hareket ediyoruz. O yüzden bir sistem geliştirdik. O yüzden devamlı belli cümleleri sarf ediyorum. Ne diyorum? Kar al, kar al, kar al. Yani piyasada kar almanın bir yöntemi, bir sistemi var. Öyle ya da böyle kar almak zorundasın. Çok yükselen piyasalarda, çok güçlü dinamiği olan piyasalarda kar almayabilirsin ama bu tarz piyasalarda özellikle az önce biraz sonra anlatacağım belli belirsizliklerin olduğu, belli belirli kavramların da satın alınacağı piyasalarda kar almadan bu piyasalarda para kazanamazsınız. Mümkün değil arkadaşlar. O yüzden hep dediğim gibi hayalperest olmayalım. Bugünden yarına zengin olmak gibi bir hayalimiz olmasın. Böyle bir şey yok bu piyasalarda. Olan adam da inanın size ya bu ekranlara bakmıyordur ya da adamın hiç umurunda değildir. Elindeki ya da yatırmış olduğu piyasalardaki para diyorum. Konuya giriyorum. Müsaade edersin Akif Hocam.
Buyurun Sayın Hocam. Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Ben İsmail Çopur. Bugün her zamanki gibi 14.11.2025 tarihinde Akif Hocam'la beraber karşınızdayız. Piyasalarda yaşanan dalgalanmanın kısa bir özetini yapacak olursak değerli arkadaşlar, özellikle enflasyonla ilgili yapılan Merkez Bankası toplantısında yapılan açıklamalarda Merkez Bankası'nın Özellikle 2025 yılı enflasyonu için bir düzeltme yapması yukarı yönlü. Fakat 2026 beklentisini yani 16 üst band 19'u değiştirmemesi piyasalarda değerli arkadaşlar Merkez Bankası'nın ciddiyetsiz olduğunu, tutarlı olmadığını, realist olmadığını bir göstergesi olarak algılandı. Bunu bir kere yazalım bir kenara. İkincisi özellikle Mehmet Şimşek'in geçen hafta da bahsettiğimiz fonlarla ilgili, yani fonların özellikle serbest fonların bir silah olarak kullanılması ve belli hisselerde absürt, hep dediğimiz gibi temeli olmayan hisselerde özellikle absürt hareketlerin yapılması ve bu hisselerde de küçük yatırımcıların mağdur edilmesi neticesinde portföy yönetim şirketlerine yapmış olduğu uyarı neticesinde o hisselerde bakıyoruz şimdi patır patır düşmeye başlamış. Özellikle benim de birçok dönem söylediğim, ya bu hisseleri bana sormayın, bunlara gerek yok dediğim hisselerdeki düşüşleri hep beraber değerli arkadaşlar seyrediyoruz. Biraz sonra sizler de bunları bize soracaksınız. İkincisi, üçüncüsü değerli arkadaşlar, özellikle bu zamana kadar 5-6 aydır halka arz yok idi. Bugün ilk defa 2 gündür bir talep toplamayla beraber iki tane şirketimiz piyasaya arz ediliyor. Piyasaya para girmez iken iki şirketin daha değerli arkadaşlar piyasaya açılması haliyle piyasadan öyle ya da böyle bir şekilde para çekiyor. Siyasi gündemin bir şekilde durulmaması, önümüze devamlı siyasi bağlamda belli donelerin koyulması, siyasetin ciddi manada ekonomiye alet edilmesi dediğimiz bir kavramı da daha önceden yıllar yıllar önce 2001'lerde, 2021'lerde, işte 2001'lerde, 2000'lerde, 98'lerde yaşadığımız olayların hemen hemen değerli arkadaşlar aynısına maalesef döndük. Şimdi bunlara baktığınız zaman olumlu bir tablo görme şansımız yok. Peki olumsuz tabloları saydıktan sonra olumlu tablo peki hiç mi yok? Bizi ne bekliyor? Hep dediğim gibi özellikle piyasadaki hisseleri baskılayan ana kavramlardan bir tanesi de değerli arkadaşlar hep dediğimiz ana temel dediğimiz bilançolar. Yani para kazanmayan, öz kaynağı olmayan, krediyle ayakta duran, finans gücü olmayan, likiditesi olmayan ve kredi kullanan, kredi yükü altında da ezilen birçok firmamız. Bunlarda BIST 30 içerisinde büyük firmalarımız da var. En başta Sasa örnek atıyorum. Değerli arkadaşlar 2026 yılı itibariyle enflasyon muhasebesinden muaf olacağımız için muhtemelen şirketlerin değerli arkadaşlar karlarında bir artış olacak. Aynı zamanda bunu destekleyen bir unsur da enflasyonun benim kendi adıma 2026 yılında düşmeye devam edeceğini, yani bu döngünün devam edeceğini düşünüyoruz ve düşecek de bu enflasyon öyle ya da böyle. 2026 yılında benim beklediğim enflasyon Merkez Bankası'nın üst bandı olan %19 değil, bana göre yaklaşık 10 puanlık 10 ya da 9 puanlık bir %24 gibi bir enflasyon bekliyorum. Bunun neticesinde karşımıza çıkacak olan faizin de değerli arkadaşlar %29 bandı 30'un altına çekeceklerini tahmin ediyorum. Hep dediğim gibi pratikte ya da teoride bir şekilde o faizin %30'un altına inmesi lazım.
Bu sebeple özellikle finansman yükü altında ezilen firmaların da değerli arkadaşlar hanelerine artılar yazılacağı için 2026'da bizi bekleyen iki tane önemli done var. Peki üçüncü done ne olur? Hep söylediğim, daha önce de bahsettiğim, özellikle 2028'de beklenen seçimin 2027'ye alınacak olması ya da öyle planları olduğunu bizim duymuş olmamız piyasada değerli arkadaşlar seçim öncesinde belli doneler, farklı doneler ortaya çıktığında bu bizim Türkiye'de borsamıza devamlı artı yansımıştır. Ve özellikle siyasetin o dönemler geldiğinde ya da siyasetçi arkadaşların o dönemler geldiğinde çok daha dikkatli olacağını varsayarsak 2026'nın 2025'ten çok daha iyi olacağı konusunda hep söylediğim gibi benim bir şüphem yok. O yüzden pozisyonlarımızı özellikle sistemi olmayan, günlük ekranlara bakmayan arkadaşların şu an için yapacak herhangi bir şey yok. Yaklaşık birçok pozisyonda o arkadaşlar neredeyse çok yukarılardan aldıkları hisseleri taşımaya devam ediyorlar. Bundan dolayı özellikle 2026 yılının başlangıcı ya da Aralık ayında çok daha farklı borsa olabilir. Eğer maliyet hep sorduğunuz, hocam nereden maliyet düşürürüz dediğiniz kavram zamanı bana göre Aralık ayında özellikle bu düşüşler fırsat bilinip değerli arkadaşlar artık maliyet düşürmeye, uzun vadeli maliyet düşürmek için yeni alışları yapabilir miyiz derseniz evet derim, yapabiliriz. Peki değerli arkadaşlar, şimdiye kadar hep konuştuğumuz, Akif Hocam da sorduğu küçük yatırımcıya ya da benim bu piyasalarda var olduğum müddetçe gördüğüm yanlışların en başındaki benim kendi yatırımcılarım da bana sorduğunda şöyle bir cümle sarf etmiştim. Ekranlarda beni seyrediyorlar. Hocam işte %30, %40, %5 kredi kullanalım mı? Değerli arkadaşlar, bir daha net olarak söyleyeyim. Bu piyasalarda kredi kullanan adamın batmama ihtimali çok düşüktür. Piyasaların yansıması 98, 99, 2000, 2001'dir. Biz o dönemde nelerin yaşandığını bildiğimiz için, kimlerin ne hale düştüğünü bildiğimiz için, kimlerin neler kaybettiğini bildiğimiz için özellikle kredi faizlerinin sana yıllık maliyeti yaklaşık şu anda %60, %70. Senin bir pozisyonu açman, artı hissenin %60 prim yapması, değer kazanması hiçbir anlam ifade etmez. Onun üzerine artı bir %60'lar koyacaksın ki sen para kazanırsın. Bundan dolayı siz değerli arkadaşlar bir daha söylüyorum. Bu piyasalarda küçük yatırımcının kredi kullanma riski yoktur. Kredi kullanmadığın her mal senin malındır. Birdir. İster satarsın, ister satmazsın. Ama kredi kullandığında kullandığın hiçbir mal sana ait değildir. Aracı kurum seni bizim margin call dediğimiz, yani teminat tamamlama dediğimiz herhangi bir olaya girdiğin zaman teminatı tamamlayamıyorsan elindeki malı %60, %70 zararına satar, senin pozisyonu kapatır. Buradan Bir daha bu konuyu gündeme getiriyorum. Bu piyasalarda para kazanmak istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle krediden değerli arkadaşlar uzak durun diyorum.